Yeniden merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde iterator pattern'ın e, temel bir implementasyonunu görmüştük. Bu dersimizde de e, nokta net geliştiricileri için e, IEnumerable ve IEnumerator interface'lerinden bahsedeceğiz ki bu interface'ler aslında nokta net geliştiricileri için çok derin manalı iki interface. nokta net dünyasındaki for each döngüsünün veya LINQ genişletme fonksiyonlarının veya LINQ sorgulama dilinin altyapısını bu iki interface sağlamakta arkadaşlar. Bu sebepten dolayı e, şayet bilmiyorsanız dikkatle incelemenizi tavsiye ederim. İşinize yarayacaktır. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Evet, biz kendi iterator'ımızı yaptık ama bunu e, for each döngüsüyle taramak istediğimizi düşünelim. Numbers isimli e, koleksiyonun. Gördüğünüz gibi buna izin verilmiyor arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi aşağıda da diyor ki e, num, e, cluster sınıfının getEnumerator fonksiyonu mevcut değil diyor arkadaşlar. E, erişilebilir public seviyedeki bir getEnumerator fonksiyonu mevcut değil diyor. Demek ki getEnumerator gibi bir durum söz konusu arkadaşlar burada. Peki nasıl e, uygulayacağım bunu? Dilerseniz şöyle yapalım. Cluster sınıfımız bu şekilde kalsın. Ben yeni bir e, veri tipi oluşturmaya çalışayım. İsmine e, Special Collection diyelim arkadaşlar. Special Collection diyelim. Şimdi Special Collection gene kendi içerisinde private e, read only IList, şöyle buna da T diyelim. IList T e, collection barındırsın. Eşittir new list T diyerek bunun nesne örneğini oluşturalım. Gene aynı şekilde buna bir ekleme fonksiyonu bırakalım. Collection nokta add item. Şimdi bakın arkadaşlar. nokta net dünyasında IEnumerable isimli bir veri tipi vardır. Bu çok sihirli bir veri tipidir arkadaşlar. T olarak bunu uyguladığımda sınıfıma temelde baktığınız zaman bir getEnumerator fonksiyonu geliyor. Bir de e, implicit olarak e, implement edilmiş getEnumerator fonksiyonu geliyor. Aslında bu IEnumerable bizim bir önceki dersten tanıdığımız IIterable interface'ine karşılık geliyor. Baktığımız zaman getEnumerator fonksiyonları IEnumerator isimli interface'den e, interface'i uygulamış bir nesne bekliyor. Bu sebepten dolayı benim tıpkı bir önceki derste yaptığım gibi bir iterasyon aracı yapmam gerekiyor. Special Collection Enumerator ismini verdiğim bir adet e, sınıf tasarlıyorum. Gene bu sınıf jenerik olsun. Buna da bakın IEnumerator interface'ini uygulayacağım. T tipinde. Şimdi interface'imi e, uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da current, e, current sıradaki elemanı temsil ediyor. Move next, e, move next e, tıpkı bir önceki derste yaptığımız gibi e, listenin sonuna gelinip gelinmediğini söylüyor. Reset de döngüyü başa sarıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gene aynı şeyi yapalım. Private e, int i eşittir sıfır diyelim. Current bizim için ne yapacak? Koleksiyonun içerisindeki sıradaki elemanı döndürecek. Peki koleksiyon ne? Private e, read only I list t collection diyelim. Ve bunu constructor'dan istememiz gerekiyor. Tıpkı bir önceki derste yaptığımız gibi. Şimdi artık koleksiyon, taranması gereken koleksiyon bizim elimizde var. Collection i artı artı diyelim arkadaşlar. Şuradaki object e, enumerator current'ta direkt current'ı döndürebilir. Bu bunu çağırsın. Alttaki yukarıdakini çağırsın. Dispose'u boş bırakalım. Bu konumuzun çok dışında. <clears throat> Move next ne yapacaktı? Listenin sonuna gelinip gelinmediğini bize söyleyecekti. Return i küçüktür collection nokta count. Gene aynı şekilde. Buradaki reset ise başa döndürme işlemi yapıyor. Başa döndürme işlemi de tahmin edersiniz ki class'ın içerisindeki bu i değişkeninin başlangıç değerine setlenmesi şeklinde olacaktır. Şimdi artık e, iterasyon aracımızı yani enumerator'ımızı tasarlamış olduk. Şimdi koleksiyonun kendisine geri geliyorum. Şuradaki get enumerator fonksiyonu içerisinde return new e, special collection enumerator t deyip class'ın içerisindeki collection'ı bakın buna parametre olarak, constructor parametresi olarak veriyorum. Aşağıdaki için de aynı işlemi yapalım. Şimdi bakın artık şöyle bir işlem yapabilirim. Şuna e, example two şeklinde bir uyarı düşelim. Artık e, special collection, bu defa char diyorum arkadaşlar. Vs eşittir new diyelim. Vs nokta add deyip a, gene vs nokta add deyip b, vs nokta Add C olmak üzere üç tane değer eklemiş olalım koleksiyonumuzun içerisine. Basitçe burada benim iki seçeneğim var arkadaşlar. Ya bir önceki örneğimizde yaptığımız şekilde e, iterasyon aracını çağırıp bir while döngüsü kullanmak ya da doğrudan for each döngüsünü kullanmak. Şimdi normalde bir önceki örneğimizde iterator pattern'ü kendimiz uyguladığımız için for each döngüsüyle bu e, numbers isimli koleksiyonu, şuradaki koleksiyonu tarayamayız. Fakat aşağıdaki örnekte biz nokta net ortamındaki IEnumerable yapısını kullandığımız için e, bunu for each döngüsüyle kullanmamız mümkün olacaktır. Tıpkı şu an örnekte olduğu gibi. Şimdi ben şunları açıklama satırı yapmak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Sadece aşağıdaki kalsın. Bunu bu şekilde çalıştırdığımda bakın gördüğünüz gibi A, B, C şeklinde for each döngüsü artık ne yaptı? Buradaki e, koleksiyonun içerisindeki üç adet değeri benim için taramış oldu. Peki bunu nasıl yapıyor? Bir önceki dersimde de aslında bahsettiğim gibi bu işlem aslında bir iterator pattern. Sadece ve sadece for each döngüsü ile e, şurada bizim nokta net ortamında hazır olarak gelen IEnumerable ve IEnumerator e, interface'leri arasında sıkı bir ilişki kurmuşlar arkadaşlar. Bu ikisi birbirini tanıyor. E, dilin çekirdeğinde built-in olarak bu böyle programlanmış. Bu sebepten ötürü aslında siz herhangi bir koleksiyon sınıfı yaratıp buna IEnumerable uyguladığınız zaman doğal olarak arkadaşlar e, ilgili sınıfınızın, ilgili koleksiyon sınıfınızın nesnesini bir for each döngüsüyle tarayabiliyorsunuz. Dahası LINQ genişletme fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar veya LINQ sorgulama dilini kullanabiliyorsunuz. Bu detaya gelmeden önce <clears throat> bir de klasik yöntemleri kullanmaya çalışalım. Var e, my iter diyelim. Vs nokta get enumerator'ı çağıralım arkadaşlar. While diyelim. My iter nokta move next şartı sağlandığı sürece var next diyelim. E, my iter nokta current diyelim. Console write line next diyelim arkadaşlar. İşte bakın bu da şu yukarıdaki e, klasik yöntemlerle e, iterator'ın çalışmasını sağlamak. İşte vatandaşlar demişler ki biz bunu daha kolay bir hale getirelim diye. Bu sebepten dolayı for each döngüsünü tasarlamışlar arkadaşlar. Her iki şekilde de kullanabilirsiniz ama for each şeklinde kullanmanız yararınıza olacaktır. Bunu siliyorum, for each döngüsünü. Bir de bunu deneyelim. Bakalım aynı sonucu alacak mıyız? Evet, aynı sonucu aldık arkadaşlar.
Şimdi bir de tabii ki LINQ sorgulama dili, LINQ Extensions fonksiyonları var. Bunun için şöyle bir şey yapalım. Bunları komple e, siliyorum arkadaşlar şuraya kadar. Koleksiyonumuzu integer yapalım. Basitçe e, bir for döngüsüyle doksan dokuza kadar gitsin. V S nokta add i diyorum. sıfır ila doksan dokuz aralığındaki değerleri <clears throat> koleksiyonumun içerisine koydum. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Var e, query diyelim. Eşittir. V S nokta where diyorum. Where system LINQ altında. E öyle ki e büyüktür elli nokta to list diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın, kendi yazdığım koleksiyon ile LINQ genişletme fonksiyonlarını kullanabiliyorum. Hatta biraz daha e, fantazi yapalım şu şekilde. Select diyelim. E, öyle ki e artı yüz. elliden büyük olanların yüz fazlasını isteyelim arkadaşlar. Hatta bunları order by descending yapalım. Şöyle. <clears throat> Şimdi bir for each döngüsü daha yapıyorum arkadaşlar. Query'yi tarıyorum. Console write line item diyorum. Ne yaptık burada? elliden büyük olan, içerisinde sıfır ila doksan dokuz aralığında elemanlar vardı. E, bu benim kendi özel e, veri yapımdı. Bununla bakın, basitçe şuraya kadar şu special collection tipinde veri çağırdığınız zaman zaten artık bir, bir IEnumerable döndüreceği için gene fluent yapıda devamındakileri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne yaptı? elliden büyük olanların yüz fazlasını e, büyükten küçüğe olmak koşuluyla konsol penceresine şimdi yazdıracaktır. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. elliden büyük olanları bu şekilde arkadaşlar e, konsol penceresine yazdırmış olduk. Kısaca arkadaşlar, e, iterator pattern kıymetli bir pattern'dur. E, yeni nesil uygulama geliştirme çerçevelerinde e, Java gibi, nokta net gibi, e, muhtemelen diğer uygulama geliştirme çerçevelerinde de aslında kullanım yelpazesi var arkadaşlar. E, bu dersimiz böyle biraz daha nokta net tarafındaki özelliklere değinmeye yönelikti ama olsun, gene de faydalı olacağını umuyorum. Başka bir derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.